Merhaba çocuklar. Aras'a bugün çok güzel bir yeni yıl hediyesi geldi teyzesinden. Evet, böyle bir güzel kar küremiz var ve bunun ışıkları yanıyor. Aras'cığım, hediyeni beğendin mi?
Hı. Bak.
Evet, evet. Teyzesi gönder. Biz de ne yapıyoruz? Biz de.
Bak anne bak bak hayır.
Evet, evet. Çanakkale'deki Gülten teyzesi hediye göndermiş benim oğluma. Oğlum çok beğendi. Çok güzel hediye. Teşekkürler teyzesi. Evet, biz de şimdi buraya bir e, kardan adam ve Noel Baba yapıyoruz.
Bunun gibi yapacaksın anne.
Evet, onun gibi yapacağız değil mi anneciğim? Işıklı ve kardan. Evet, yapıştırıyoruz.
Aa.
Burada pamuğumuz var. Boyalarımız var. Bir sürü boyamız. Aa, biz dün ne almıştık? Bir de onu gösterelim arkadaşlara. Evet, ne almışız biz?
Bak.
Evet, Scooby-Doo uçak almışız biz.
Bak bak bak.
<laughs> Bakar mısınız çocuklar?
Bak.
Evet, evet, evet anneciğim, baktılar, gördüler. Ya ne kadar şanslısın sen ya. Ödül üzerine ödül kazanıyorsun. Evet, şimdi bir bakalım pamuğu yapıştırabilecek misin Aras?
Anne.
Görelim bakalım.
Ay yapıştı.
Pamuklar nerede pamuklar? Kırmızıya da boyayalım. Noel Baba kırmızı çünkü. Değil mi? Hı. Evet, yeni yıl etkinliğimizden bir örnek pamuklu ne Noel Baba'nın üzerine yapıştır. Göbeğine, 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 göbeğine yapıştıralım. <laughs> Evet. Sonra bittiği zaman yine video çekeceğiz çocuklar. Size göstereceğiz. Bulutları yapalım. Bak, ka aa, ka şey, kardan adamımızı gördünüz mü? Bakın kardan adamımızı da yapalım Aras.
Anne şunu çekti.
Tamam. Kar küremiz de böyle. Çok güzel. Evet. Hadi bakalım annesi. Bravo sana. Evet. Pamuklarla çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz değil mi annesi? Ne yapıyoruz pamukları?
Pamuklar böyle bir şey yapıyor.
Ne yapıyoruz?
Kağıdın üstüne.
Evet. Kardan adamın üzerine yapıştıracağız ve bulut yapacağız değil mi? Sonra da Noel Baba yapacağız pamuklardan. Hadi bir bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.